Merhaba sevgili aslanlar, sevgili aslanlar burada mısınız diyoruz ve sevgili aslanlara kocaman sarılıyoruz. Yeni ay Oğlak Burcu'nda, işte yeni ay geldi, yeni ay çattı dedik. Sevgili aslanlar bu süreç içerisinde Oğlak Burcu'nda olduğu için iş alanınızı çok tetikleyecek olan bir fırsattır. Bu da pozitif yönden tetiklenen bir fırsat. Buradaki hayatınızla ilgili sorumluluklarınızın daha çok farkına varacaksınız. Çocuklarınızla ilgili yeni bir sürece girdiniz. Buradaki sağlıkla ilgili, hastane ile ilgili bir sürecimiz başlıyor. Bu süreçte çok çok dikkat edeceğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Disiplinli insanlarla, mantıklı insanlarla çalışacaksınız. Duygusal yönden gitmeyeceksiniz. Duygularınızda asla yenik düşmeyeceksiniz. Aşk alanınıza yeni kişiler girecek, yeni kişilerle tanışacaksınız. Yeni kişilerle birlikte bir heyecan, bir heyecan, eyvah ben uçtum diyeceksin. Sevgili aslanlar zaten zamanında ruh eşini bulanlar buldu. Şimdi bu süreç içerisinde bulmayanlar harekete geçecek. Yani bulanlar değerini bilin, eşinize sarılın, bir başkasına. Buradaki harfler harekete geçtiği zaman, harflerin enerjisini de incelediğim zaman yenilikler, evet yenilikler, açık bir alan, hep alma verme dengesidir. Buradaki Mars'ın etkisi olduğu için de duygularımız biraz askıda olacak, biraz yavaşlayacak, biraz sakin olacağız. Yeni ev, yeni anahtar. Bu kesin bakın, bu kesin. Ani değişim zaten 2025'te ani değişime gireceksiniz. Oğlak'taki yeni ay bu açılımı gösterecektir. Vergi işlemleriniz varsa, askıda kalmışsa, eskiden kalan problemleriniz varsa işte bu alanda harekete geçmeniz gerekiyor. Veya eşinizle bir problemleriniz varsa, eskiden kalmış, boşanmış, ayrılmış, eşinizden beklentiniz, eski eşlerden beklentileriniz varsa veya tapuyla ilgili sorunlarınız varsa, şöyle de diyebiliriz, çocuklarla ilgili veraset işleriniz varsa, çocuklarla ilgili problemleriniz varsa işte bunları tamamlama sürecinin içerisindesiniz. Yeni ay sizi uyaracak, dolduracak, keseyi dolduracak aslında. Diğer taraftan da mantıklı düşün. Çünkü Oğlak mantıklıdır. Mantıklı düşün, hareketine devam et diyecek. Ama aslan ne yapacak? Duygusal yönünde yenik düşecek. Bu olmaz. Sakin bekleyeceksin. Yine aslanın en büyük alanı Şubat'ta başlıyor. Şubat bizim için heyecan dolu bir Şubat'tır. Şubat'ta 9 derecenin enerjisi, hani dersiniz ya, 10, 10, 10 numara diyeceksiniz. Şubat'ta daha çok enerjiyle birlikte harekete geçeceğiniz bir süreçtir. İşte buradaki enerjiyle birlikte devam edecek 2025. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Daha çok şeyler anlatacağız sizlere. Yeni ayın askıda kalan her şeyini tamamla ve burada alma verme dengesini bul diyoruz. Diğer taraftan da sevgili aslanlar, sağlığınıza dikkat edin. Sevdiklerinizin sağlığına dikkat edin. İsmi Azam duasını sık sık mutlaka okuyun. Bu süreç dua zamanınız. Bu süreç iyilik etme ve verme, alma verme sadakalarınızı verin diyoruz. Bu süreç saklanan gizlilikler sizde yoksa ne mutlu size. Ama sizden saklayanlar ne olacak? İşte bunlar da önünüze kitap gibi serilecektir. Yani her şey önünüze düşecek. Vay aslanlardan saklayanlar ne olacak? İşte aslanlar, sizler o böyle kükleyen tarafınızı göstereceksiniz. Hayırdır diyeceksiniz. Sevgili aslanlar, her şey önünüze dökülecek, pıtır pıtır dökülecek ve hakkınızı olumlu yönden alacaksınız. Sağlık önemli diyoruz. İsmi Azam duasını okuyun. Sevgiyle, sağlıkla, mutlulukla kalın. Sadece aşka dikkat edin. Sakin bekleyin. Sabırlı. Ruh eşin gelecektir. Sadece sabret diyoruz. Sevgili ve sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.